14. TRT Uluslararası Belgesel Ödülleri Festivali'nde Altın Kalpli Eldiven Garbis Zakaryan belgesel filmi İstanbul Fişekhane'de festival seçkisi olarak izleyiciyle buluştu.
Mottosunu bu yıl köklü izler, güçlü hikayeler olarak belirledik. Cumhuriyet tarihimiz, hatta ondan da öncesine uzanan köklü tarihimize dair insan hikayeleri de bu mottonun çok önemli bir parçası. Garbis Zakarya'nın hikayesini, Altın Kalpli Eldiven'in hikayesini bu anlamda çok önemsiyoruz. Filmi az önce izledik. Herkes çok beğendi. Tüm ekibin, başta yönetmenin eline sağlık. Festivalimize de büyük bir zenginlik kattığını düşünüyoruz. Teşekkür ederiz herkese.
Çok teşekkürler. Ben de film özelliğinde yorumlarınızı merak ediyorum. Filmi biraz önce izledik, hep beraber izledik.
Hep beraber izledik. Daha öncesinde de izlemiştim. Şöyle ki Türkiye'de Türkiye'yi var eden, Türkiye'yi birleştiren, Türkiye'yi Anadolu topraklarını harmanlayan ve bir eden aslında hep beraber olmamız. Bütün toplulukların buradaki din ve ırk ayrı olmadan Anadolu topraklarında beraber olmamız. Garbis bunun bize örneğiydi. Bu belgeselde de bu içeriği çok güzel anlatıldı. Özellikle Türk bayrağına vasiyet edip beni gömmesi sahneleri. Gerçekten bu içeriği böyle hem Türk izleyicisiyle hem belgesel severlerle buluşturmak bizim için de çok heyecanlı olacak.
Sunuyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bugünkü TRT'nin, yani bizim bayrak taşıyıcımızın belgesel festivalinde 14. ödül töreninde Garbis Zakaryan belgeselinin yer alması tam da sizin söylediğiniz gibi altını çizmemiz gereken hikayenin başı burada başlıyor. Bakın, köklü izler ve güçlü hikayeler. Şimdi köklü izler ve güçlü hikayelerin tam bir ortak karakteriydi Garbis abi.
Evet, şu anda Garbis Zakaryan Altın Kalpli Eldiven belgeselinin yönetmeni ve yapımcısıyla beraberiz. Öncelikle elinize sağlık. Çok güzel bir belgesel olmuş. Şu anda da festival seçkisi seçildi aslında belgesel. Neler söylemek istersiniz? Öncelikle yönetmenimize başlayalım, sonra size döneriz isterseniz.
Teşekkürler öncelikle. Çok değerli bir insan, değerli bir sporcu ve değerli bir babanın hikayesini anlattık. Sevenleri ve filmi izlemek isteyenler bugün buradaydı. Onların da takdirini topladı film. Çünkü çok güzel bir insanın hikayesini anlattık. Elimizden geldiğince güzel bir şekilde, elimizden geldiğince anlaşılır bir şekilde ve akıcı bir şekilde anlatmak bizim görevimizdi. Onu da yaptığımıza inanıyoruz. Artık gerisi izleyicinin takdiri.
Sağ olun, elinize sağlık. Siz neler söylemek istersiniz Artun Bey?
Vallahi çok mutluyuz. Hani bence Garbis Zakarya'nın hikayesine hiçbir şey yetmez. Daha da ileri gitsin inşallah, filmin yolu uzun olsun diyoruz. Ama tabii biz başvurmamıştık bu festivale. Başvurmamamıza rağmen TRT bizi görüp, bizi beğenip Bu seçkiyi özel seçki olarak bu festivalin içerisine, bu ödül töreni içerisine dahil etmesi çok ayrıca bir gurur. Burada 93 ülkeden film yarışıyor. Bizim toplumumuzun da bu şekilde bir ilk olduğunu biliyorum. İlk kez bir toplum üyemizin çektiği bir film, bir toplum üyelerimizden oluşan bir ekibin hazırladığı, ortaya koyduğu bir filmin ilk kez bu şekilde büyük bir onura nail oldu. Sevenler buradaydı Garbis Zakaryan'ın. Umarım gelecekte filmi daha da büyük bir ivme kat ettirebiliriz diye düşünüyorum. Bir de Boksörler Dayanışma Derneği'ne teşekkür edelim. Hem galasında, bugün burada bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Sağ olsunlar. Onların da bu vesileyle yolları açık olsun diyelim. Sağ olsunlar.
Çok teşekkürler. Son bir
Altın Kalpli Eldiven Garbis Zakaryan belgesel filmi gösterim sonunda jüri tarafından özel seçki plaketi ile ödüllendirildi.
teşekkürler. Son olarak plaket alındı.
Sağ olun.
Plaket hakkında neler söylemek istersiniz? İki tane çok güzel plaket var.
Sağ olsunlar. Layık gördüler. Ödül verdiler. Umarım bu başlangıçtır. Ne diyelim?
Bizim yaptığımız sanatımız için TRT zaten en üst noktalardan birisi. Uluslararası bir festivalde seçkide olmak ve aynı zamanda bizi de bu plakete, ödüle layık görmeleri bizim için bir onur. Teşekkür ederiz.
Sağ olsunlar.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi günler.
Seçkin davetlilerin de hazır bulunduğu gösterimde Türkiye Boksörler Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu tam kadro ile yerini aldı.
Kendilerine günün önemine dair sorularımız olacak. Veriyoruz. Sayın Başkanım, hoş geldiniz. Güzel bir gösterimdi, güzel bir belgesel hazırlamışlar. Bu vesileyle Türkiye Boksörler Dayanışma Derneği olarak sizler de geldiniz, onur verdiniz. Bir kelime sizden alabilir miyiz? Buyurun hocam.
Bugüne kadar Türkiye'de boks yapmış bir kişi için gösterilen en güzel belgeseli izledik. Zaten kendisinin de en iyi boksörlerimizden biri olduğu için çok yakışmış. Organize edenleri, bu belgeseli hazırlayanları, yardımcı olan herkese tebrik ederim, teşekkür ederim.
Efendim, öncelikle bu organizasyon yapanların eline sağlık. Güzel bir görüntü oldu. En azından tarihe geçmiş bir boksörümüzün, eski boksörümüzün anısını yaşattılar. Hepsinin ellerine sağlık. Dilerim bu ilk ama devamı gelir. Bundan sonra boksa emek veren herkes toplumda yerini, gerçek yerini alır. İyi bir hizmet olur.
Teşekkür ediyorum. Yani aslında çok mutlu ve çok gururluyum. Yani başlayan bir süreç vardı. Bu da onu biraz daha yukarı taşıdı. Benim bu işin içinde vefa duygusu çok ağırlık kazanıyor diye düşünüyorum. Bunu daha önce de söylemiştim. Bir sizin vefa duygunuz var. Yani Boksörler Dayanışma Derneği olarak. Babamın son yılları daha önce belli bir dönem kendisi hep ilgilenilmediğini ve kenarda bırakıldığını düşünmüştü. Ama sizin başlattığınız, yani Zeki Hocam'ın, sizin ve sonrasında bütün Boksörler Derneği'nin hiç yalnız bırakmaması, yani ben oğluydum ama benden çok siz ilgilenirdiniz. Yani ziyaret olarak bayramıydı, seyranıydı, her koşulda. O yüzden bir sizden başlayan bir vefa duygusunun gerçekleşmesi beni ayrıca mutlu ediyor. Yani Eğer görüyorsa bir şeyleri çok mutludur diye düşünüyorum. Gördüğüyle zaten mutluydu, sizden gördüğüyle. İkincisi, Sayın Cumhurbaşkanı'nın cenaze nedeniyle arayıp söylediği, şimdi bugün izlerken tekrar hatırlatılan unutmayacağız, unutturmayacağız lafı vardı. Hani unutulmaması için bu çok önemli bir adım. Yani kaç tane boksör için ya da kaç kişi için bir belgesel yapılabiliyor. Onun hakikaten içine taşındığı şekli de çok önemli. Örnek olması. Yoksa Garbis Zakaryan şunu yaptı, bunu yaptı bir önemi yok bana göre. Ama Garbis Zakaryan kötü koşullarda, yani işte ekonomik olarak zor durumlarda okuyamamış, çalışması zor olmuş, babası ölmüş falan. O kişinin hırsıyla, çalışmasıyla nerelere gelebileceğini gösteren bir örnek olmasının hatırlatılması açısından, bunun unutulmaması, örnek olması açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bunun unutulmaması için de dediğiniz çalışmaların sürmesi çok önemli diye düşünüyorum. Bu da bir vefanın başka bir açısı. Yapılan çok önemli bir olay çünkü. Ama bunu biraz daha taçlandırmak lazım. Üçüncüsü de ben demin sizle bu ekibe çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü hakikaten başından beri içinde hep şeyi görüyorsunuz. O sevgi ve saygıyı görüyorsunuz. Yani orada bir sıcak bir ilişki. Ben ikinci defa izledim. Yine ağladım. Yani o yüzden bence çok çok güzel. Sizleri farklı farklı, mesela demin beyefendiyle tanıştık. Hemşerimizmiş. Şimdi oradaki o heyecanı görmek, yani babam öleli işte 3 yıl oluyor neredeyse. O heyecanı yaşayabilmek, o da benim için büyük bir mutluluk kaynağı, büyük bir onur kaynağı. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Bu arada değerli arkadaşlarımız, eski olimpik boksörlerimizden Ali Canay yanımızda. İstiyorum.
TRT'nin düzenlemiş olduğu bu etkinlikte bizim de burada bulunmamız, Garbis Hoca Türk boksuna büyük hizmetleri geçmiş bir büyüğümüzdü. Garbis Hoca'ya Allah'tan rahmet diliyorum.
Ben öncelikle TRT'ye böyle bir çalışma yaptığı için teşekkür ediyorum. Garbis Hoca benim için çok değerli bir hocaydı. Kendisini tanıdığım için çok mutluyum. Her zaman esprili bir yerde oturduğumuz zaman hep güldürürdü bizi. Esprili bir şeydi. İyi ki tanımışım Garbis hocamı. Onu tanıdığım için çok mutluyum ben. Teşekkür.
Öncelikle hocamızı rahmetle minnetle anıyoruz. İsmi baki kalacak. Tabii ki şimdi oğluyla görüştüm. Bir de Bitlisli olması, hemşerim olması apayrı. Ben çok duygulandım. Organize edenlere teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Sevgili hocam, sizden de bir iki kelime alalım.
Yani ben böyle bir organizasyonun yapılması benim için çok gurur verici bir şey. Burada bulunan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Garbis hocama da rahmetler diliyorum. İyi ki varsınız. Teşekkür ediyorum.
Son kez mikrofonu sevgili başkanımıza veriyorum. Son söyleyecekleri nelerdir? Onun ağzından dinlemek isteriz.
Bir insan çok ünlü sporcu olur, olabilir. Fakat Garbis Hoca hem insanlığıyla hem kişiliğiyle ön plandaydı. Sporculuğuyla beraber onun için nadir bir yeri var bizim de.
Efendim buraya geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Var olun efendim.